İngilizce tıp çok çok başarılı diyoruz. Neden? Bakın, üniversite sistemi yeniden ele alınmalıdır Türkiye'de. Niye bu aşağılık kompleksine sahibiz? İngilizce tıpta şöyle şeyler oluyor. İyi günler. Bu videomda eğitimde yabancı dil veya yabancı dilde eğitim mi olmalıdır, nasıl olmalıdır fikirlerimi paylaşmak istedim. Bir ülkede, egemen bir ülkede kendi ana dilinde olmayan bir eğitim asla kabul edilemez. Maalesef Türkiye'de, ülkemizde biliyorsunuz şimdi kalktı aslında, Almanca vardı, Fransızca da vardı. Şimdi daha çok İngilizce'de eğitim, mesela İngilizce tıp, İngilizce iktisat falan gibi şeyler var. Tümüyle İngilizce yapılıyor. Bu tamamen uydurma bir şey. Ben öyle inanıyorum. Ancak müstemleke ülkelerinde olabilecek bir şey. Bir tıp konusu. İngilizce bir ülkede İngilizce tıp denince şöyle bir şey anlaşılır. Hani sadece İngilizce konuşanlar, ana dili İngilizce olup İngilizce konuşanlar o tıpa gidip orada eğitim görürler diye anlaşılır. Ama bizde öyle değil. Bir yıl İngilizce öğrenip ondan sonra İngilizce tıpa devam ediyorsunuz. Peki yurt dışından gelip yabancı dil konuşan ama İngilizce tıpa tercih edenler de bir yıl Türkçe öğrenip Türkçe sınavından geçtikten sonra İngilizce tıpa devam edebiliyorlar. Bunu anlamak mümkün değil. Tamamen taklit ve anlamsız, ülkeyi düşünmeyen, geleceği düşünmeyen insanların koyduğu bir durum. Bunun benzeri hiçbir medeni ülkede rastlanmaz. İngilizce veya başka bir yabancı dil iyi bilinmesi gerekir. Okuduğunuz her şeyi iyi anlamanız gerekir. Ama bunlar üniversite olacak şeyler değil. Bunlar toplumun tümünde daha ilkokul öncesinden bile eğitime bir dil eğitimi eklenerek yapılabilecek bir şey. Bugün yüzde kaç çocuğumuz hem ortaokulda hem lisede, bazen de ilkokulda İngilizce öğrendiği halde İngilizceyi öğrenebiliyor? Yani okuduğunu anlayabiliyor ve konuşabiliyor. Çok az. Hani %10 iyimser bir görüş olur. Peki böyleyken biz bir de bir İngilizce üniversite bölümü belirliyoruz ve İngilizce okutuyoruz. İngilizce işletme, İngilizce tıp. İngilizce tıp çok çok başarılı diyoruz. Neden?
Çünkü zaten İngilizce tıbbı kazanabilenler başarılı insanlar, başarılı öğrenciler. Onları nereye alırsanız alın o başarı şeyini, bölümünü başarılı olacaklardır. Bakın, üniversite sistemi yeniden ele alınmalıdır Türkiye'de. Böyle bir saçmalık hiçbir ülkede görülmüş değildir. Zaten hiçbir de anlamı yoktur. İngilizce tıptan mezun olan bir insan hiçbir sınavsız, hiçbir şey sorulmadan yurt dışındaki bir hastaneye gidip çalışabilir mi? Hayır. Peki Türkçe tıptan mezun olan bir kişi yurt dışına gidemiyor mu? Gidiyor. Peki Türkçe tıp olan, yani normal ana dilinde okunan tıptan mezun bir kişi İngilizce okuduğunu anlayamıyor mu? Eğer kendisi önem verirse anlıyor. O da İngilizceyi yabancı dili engelleyen bir şeydir. O zaman niye biz İngilizce tıp veya İngilizce başka bir bölüm okutuyoruz? Niye bu aşağılık kompleksine sahibiz? Bu bize öğretildi. Bize yabancı dil bilmeyenler, yabancı dil okumayanlar daha az akıllıdır diye öğretildi. Bu bize dayatıldı. Biz kendi ana dilimizde birçok eğitimi yapabiliriz. Beraberinde de çok iyi yabancı dil öğretebiliriz. O yüzden bunun tekrar ele alınması ve YÖK yeniden yapılanması sırasında da, YÖK'ün yeniden yapılanması sırasında da bunun düzeltilmesi gerekiyor. Öyle trajikomik olaylar oluyor ki, örneğin İngilizce tıpta, çünkü benim çalıştığım üniversitemde, Hacettepe Üniversitesi'nde İngilizce tıp da vardı, Türkçe tıp da vardı. İngilizce tıpta şöyle şeyler oluyor. Bir hoca diyor ki, ben size Türkçe anlatırım ama siz İngilizce soru sormanız gerekir. Mesela bir hastanın başına gidiyorsunuz, hastaya İngilizce mi soruyorsunuz? Türkçe konuşuyorsunuz. Peki o İngilizce tıp okuyanlar Türkçe konuşmak durumunda. O zaman İngilizce tıp nereye gidiyor? Ve İngilizce tıpta özellikle sınavlarında o kadar komik şeyler oluyor ki ben size anlatamam burada. Çünkü soruyu soranlar sordukları sorunun İngilizcesini bilemiyorlar bazen. Bilemeyince karşı taraf da anlayamıyor. Böyle tamamen hani soranın anlayamadığı, cevap <laughs> verenin hiç anlayamadığı bir garip bir konuşma oluyor. Bu tamamen bir komedi. Hani trajikomik aslında. Çünkü trajik de aynı zamanda. O nedenle bu bir bağımsız egemen ülkede kendi ana dilinin dışında bir üniversite eğitimi söz konusu olamaz. Üniversite okuyanlar çok iyi lisan bilmelidir, ikinci lisan, üçüncü lisan hatta, ama eğitim dili ana dilimiz olmalıdır. Çok teşekkür ediyorum.